Hz. Ömer Medine'de halifeliği zamanında birkaç ashab-ı güzinden insanla sohbet ederken iki delikanlı bir delikanlı aralarına alıp getirip mecliste yere kapaklandırırlar. Derler ki delikanlılar, ayaktakiler, bu yerde yatan bizim babamızı öldürdü, kısas isteriz. Bunun üzerine Hz. Ömer yerde olana der ki, iddiayı duydun, ne dersin? Başını kaldırır çocuk, der ki, doğru efendim. Bu delikanlılar yalan söylemiyorlar, doğru söylüyorlar. Ama olan hadiseyi bir de ben anlatayım isterseniz. Anlattıktan sonra da her ne ceza vereceksiniz, adaletinize razıyım. Bunun üzerine başını kaldırır, der ki, ben bedeviyim, çöllerde yaşarım, güzel atlar yetiştiririm. 40 yılda bir de o atların iyilerinden Medine pazarına getirip satarım. Sattığımın parasıyla da birkaç yıl geçinirim. Bu sene öyle güzel bir at yetiştirdim ki çoluğumu çocuğumu da yanıma aldım. Bu at nasıl olsa çok para eder, çoluğum çocuğum da gezmiş olur diye hep beraber geliyorduk. Şehrin dar sokaklarına geldiğimiz sırada o at, o bakışları insanın gözlerinin kıyamayacağı kadar güzel olan o at birdenbire başını uzattı, bahçe duvarlarından birinin içerisindeki meyvelerden birini ısırdı. O sırada bahçe duvarının arkasından öfkeli bir adam ortaya çıktı, eline bir taş aldı yumruk büyüklüğünde ve o taşı fırlattı. Atın alnına değmez mi? At oracıkta düştü, öldü. Şimdi ben bütün umudumu bağladığım o atın orada ölmesi karşısında heyecana kapıldım. Ona atılan taşı, aynı taşı yerden aldım, ben de adama attım. Olacak bu ya, taş da tam adamın alnına geldi, o da orada yere düştü, öldü. Mesele budur. Şimdi adaletinize sığınıyorum. Hazreti Ömer hadiseyi dinledikten sonra evet sen adamı öldürdün, kısas der. Bunun üzerine delikanlı der ki razıyım, kısasa razıyım. Lakin benim bir kardeşim var. Babam ona biraz para bıraktı, bana emanet etti. Dedi ki bu çocuğun parasıdır. Akıl baliğ olasıya kadar sende dursun, sonra verirsin. Ben o parayı bir yere gömdüm. Gömdüğüm yeri benden başka hiç kimsecikler bilmiyor. Şimdi memleketime gidip o paranın gömüldüğü yerden çıkarılıp vasiyesine teslim edilebilmesi için çocuğun bana 3 gün lazım. Bana 3 gün mühlet verin ve bu 3 gün içerisinde ben gideyim, emaneti yerine teslim edeyim, sonra geleyim. Etraftan bir takım sesler çıkar. Kimisi müsaade edilmesin, kaçmak istiyor der, kimisi müsaade edilsin der. O sırada delikanlı meclisteki birini gösterir. Bu zat bana kefil olur der. İşaret ettiği kişi Ebu Zer-i Gıfari'dir. Ebu Zer-i Gıfari'ye Hazreti Ömer bakar. O da evet ben bu delikanlıya kefil oluyorum der. Bunun üzerine çocuk gider.
Gider. Hakikaten de gider. Arkasından bir sürü dedikodu başlar. Kaçtı, artık biz kısas isteriz. Öteki babaları ölen iki delikanlı mutlaka heyecanla Hazreti Ömer'in kapısında beklemektedir. 3 gün geçer. 3 gün içerisinde şehirde bu haber yayılır. Pek çok insan gelecek gelmeyecek tartışmaları yaşar. Nihayet 3 gün ikindi vakti verilen mühlet sona ermektedir. Herkes toplanmıştır. Bir taraftan da Ebu Zer-i Gıfari gibi birisi kısas dolayısıyla diyet borcu ödenecektir. Yani kefil olduğuna göre ondan sorulacaktır hesabı. Çocuk beklerler beklerler gelen yok, beklerler beklerler gelen yok ve bir an ufukta bir kara bulut belirir, toz bulutu. Dört nala bir atla bir çocuk gelir ve adeta at çatlayacak gibidir. Yetişir ve der ki geldim, işte şimdi hazırım. Bu hadiseyi gören insanlar, onun kaçtığını falan söyleyenler bu sefer şaşırırlar. Derler ki bu nasıl bir asalet ki kendi ölümüne koşarak geliyorsun. Atını çatlatırcasına kendi ölümüne geliyorsun. Delikanlı der ki dünyada ahde vefa kalmadı mı denilseydi. İnsan bir kere ölür. Bunun üzerine Ebu Zer-i Gıfari'ye dediler ki bu delikanlı nasıl bir delikanlı böyle? Hele bunu bize biri anlat. Sen mutlaka kefil olduğuna göre tanıyorsun. Ebu Zer-i Gıfari dedi ki hayır, ben bu delikanlıyı tanımıyorum. Sadece yüzüne baktım, temiz bir yüze benziyordu ve yeryüzünde mürüvvet kalmadı mı denilseydi diye düşündüm ve mürüvvet göstermiş olmak için kefil oldum. Bunun üzerine iddiaları bulunan davacı iki genç derler ki biz bu delikanlıyı babamızın diyetinden vazgeçip bağışlıyoruz. Yeryüzünde ihsan kalmadı mı denilsin. Biz bu üç özelliği bugün kaybetme noktasındayız.